Efendim Balıkesir'deyiz. Balıkesir'de Zağnos Paşa Camisi önündeki hamam. Hamam bu şekilde. Burası Balıkesir merkez. Karşı kısmında Zağnos Paşa Camisi'nin minareleri gözüküyor. Bu hamam da yeni restore edildi. Önümüzde Zağnos Paşa Camisi, sağ tarafında ise türbesi var. Meydan bu şekilde. Caminin cepheden görünümü. Şadırvanı 1460'lı yıllarda yapılmış. Karşıda tabelada 1461 olarak yazıyor. Evet. Trabzon'un alındığı tarih. Mehmet Akif Ersoy'un Zağnos Paşa Camii hitabesi. Evet. Mehmet Akif Ersoy'un da burada hitabesi varmış. Atatürk'ün de hutbesi vardı. Burada bu şekilde. Zağnos Paşa Camisi'nin 1461 yılında yapıldığını yazıyor. Evet, genel tanıtımı. Türbe, hamam, camiden oluşan bir külliye durumundadır. Fatih Sultan Mehmet vezirlerinden Zağnos Mehmet Paşa tarafından 1461 yılında yaptırılmıştır. Külliyeden sadece hamam orijinal durumunda günümüze gelebilmiştir. 1897 depreminde yıkılan cami ve türbe 1908'de Balıkesir Mutasarrıfı Ömer Ali Bey tarafından yeniden yaptırılmış. Evet. Caminin avlusunda Mehmet Paşa'nın türbesi, hazire ve şadırvan bulunmakta diyor. Evet, şimdi o kısmı görelim. Atatürk'ün Balıkesir ziyaretinde bu camide okudukları hutbe. 7 Şubat 1923'te Atatürk burada camide hutbe okumuş. Evet, arka kısmında hazire alanı var. Türbe, mezarlıklar. Zağnos Paşa'nın da mezarı burada.
Evet, Zağnos Mehmet Paşa Cami Haziresinde gömülü olan kimselerin isimleri burada yazılı. 1800'lü yıllarda, 1700, 1800'lü yıllarda, en sonunda da 1908 yılında bir tane var. Genellikle 1700-1800'lü yıllarda yaşamış kimselerin mezarları bulunmakta. Şöyle şuradan görelim. Kimin de isimleri var. Bakın, Zağnos'un neslinden Kadri Beyoğlu İbrahim Kızı Gülban 1278 diyor. 1862 yılına gelir. Evet, şimdi türbenin içinin kısmını geziyoruz. Kapı girişini bulalım. Evet. Kapalı mı yoksa? Aha, kapalı. Neyse, camdan görüş yapacağız. Bu şekilde. Evet. Zağnos Paşa'nın sandukası. Bu sanduka Mehmet Zağnos Paşa'ya ait olup 2. Murat'ın kızı Fatma Hatun'la evlenmiş. 2. Murat'ın damadı olup Fatih'in de eniştesi olur. Yanındaki sandukada, ikinci sandukada Zağnos Paşa'nın ikinci eşi Nefise Hatun'a aittir. İkinci eşinden olan kızı Fatih Sultan Mehmet'e verip kayınpederi olmuştur. Nefise Sultan da Fatih Sultan Mehmet'in kayınvalidesidir diyor bu şekilde. Evet, burası. Bu şekilde Zağnos Mehmet Paşa'nın sandukası ve eşi, ikinci eşi olan Nefise Hatun. Birinci eşi burada değil. Fatma Hatun birinci eşiydi. Onun mezarı Halalca'da olması lazım. Ayşe Bacı diye geçen yerde. Evet, burada bu şekilde Zağnos Paşa'nın türbesini gezmiş görmüş oluyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Evet, Zağnos Mehmet Paşa Camisi'nin çarşısında, çevresindeyiz. Karşımızda da Karesi Bey'in türbesi var. Şimdi onu da gezip göreceğiz.
Arka planda Zağnos Camisi ve karşı planda da Karesi Bey'in türbesi. Burası Balıkesir merkez. Evet. Burada bazı kitabeler koymuşlar. Atatürk'ün Balıkesir hutbesinden alıntılar yapmışlar.
Paylaşın.
Evet. Balıkesir ve Zağnos Paşa Camisi karşımızda bu şekilde. Şimdi Karesi Bey'in türbesini görüyoruz. Geçen sefer geldiğimizde de Karesi Bey'in türbesi kapalıydı. Bugün de kapalı. Sürekli kapalı tutuluyor türbeler. Evet, burada bu şekilde kitabesi var. Kitabesi Karesi Beyliği'nin kurucusu ve lideri olan Karesi Bey'in Paşa Camii civarındaki türbesinin ilk defa 14. yüzyılda inşa edildiği düşünülmekte. Evet, bu bina 1897 depreminde zarar görmüş, 1922'de bugünkü haliyle tekrardan yapılmış diye bir açıklama var. Türbenin iç görünümü. İçeride Karesi Bey'in sandukası, beyaz renkli olan. Evet efendim, Karesi Bey'in türbesini tekrardan görüyoruz. Açık bir cam vasıtasıyla iç kısım rahatlıkla görülebiliyor. Karşımızda Karesi Bey ve ailesinden kimselerin sandukaları yer almakta. Karesi Bey, Orhan Bey zamanında Osmanlıların Rumeli'ye geçişlerinde yardımcı olmuştu, donanmasını vermişti. Ve bu şekilde Balıkesir'in sahibi olan Karesi Bey kendi beyliğini kurup Karesi Beyliği şeklinde idare etmiş. Daha sonra bu beylik Osmanlı Beyliği'ne devletine bağlanmıştı. Burada Karesi Bey'in ailesinden 3 görebildiğim kadarıyla 2, 3, 4, 6 sanduka var. Yedincisi ve arkasındaki 8 tane olabilir. Bu şekilde Karesi Bey'in türbesi efendim. Allah rahmet eylesin.